Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi e, takipçimle birlikte Ayça adı. Bugün sizlerle birlikte e, P K X D oynuyoruz ve P K X D'de böyle bir güncelleme gelmiş. E, onda mikrofon var. Beni duyuyor. Değil mi? Gelecek. Evet diyor. Şimdi gel benim peşimden. Gel. Sana bir şey göstereceğim. Gel. Bu tavşanı görüyor musun? Evet, bu tavşanı şimdi elinle alacaksın. Böyle elinle alacaksın. Al, yakala tavşanı. Yok mu? Hı. Tamam, gel o zaman benim peşimden. Beni takip edeceksin o zaman. Bu eğer gördüğün tavşanları eğer e, aldıysan şuraya koyacaksın. Bekle. Hı. Bunu beş olana kadar buraya koyacaksın. Ve bu e, üstteki çiçekleri boyuyor. Görüyor musun? Ben mi? Sen. Ben mi yaptım sen mi? Hı. Tamam. Gel. Gel. Buna girelim mi? Tamam gel. Girelim o zaman. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Onu görelim. Gelsene, nereye gidiyorsun kız? Evet, oyuna girmeye hazır. Evet. Bu eski mi yeni mi? Bu eski güncelleme. Aa yes, en sevdiğim bu.
Niye bozuk para alıyor ya?
Neyse. Gel kız, şuradan gideceğiz.
Tüh, duman.
Aa çok çok üzgünüm şu an.
İki tane al.
Ağlayacağım. Annemi özledim. Şaka yaptım çok.
Beş lira. Beş liraya bir tane.
Ee, burada yok. Gel. Ben buraya bakıyorum, sen oraya bak. Yok.
Kolay gelsin.
Aha buldum.
Lütfen
Buldum bir tane. Ay, peşimden gelecek diye çok korkuyorum. Evet, koydum. Hı. Bir tane daha bulmam gerekiyor.
Kız neredesin? Öldün mü? Hmm. Bakayım. Burada var mı? Hı, yok. Geliyor geliyor. Hadi ya git. Gitmiyor. Ay. Yakalayamazsın ki. Mal. Yakalayamadın. He. Hayır. Hayır, yakalayacak beni, yakalayacak beni, yakalayacak beni. Hı, koydum. Hmm, diğerleri neredeymiş? Diğerleri hep benzer zaten. Geçeme. Kim öldü sorabilir miyim acaba?
Dans taktik değil. Ben niye dans ediyorum? Hayır, hayır. Nerede? Bana mı geliyor? Hmm. Hadi ya. Of. Hızlı olmam lazım. Süre bitiyor. Aha, süre bitti. Zaten süre bitti. Dayanamıyorum ki. Mal. Sen uyuyor musun? Sen büyüyünce bebek mi olacaksın? <clears throat> Oo, altı yüz doksan lira kazandım. İyi. Güzel. Ee, şey, Ayça bir de oynayalım mı? Niye? Neden? Uykun mu var? Tamam gel. Ay nereye gidiyorsun lan? Gelsene kız. Hı. Üzüldün mü? Neye üzüldün? Oyuna mı? Kızgınsın. Bana mı kızgınsın sen? Niye? Ne, neden? Sus. Tamam. Susadın mı? Tamam. Gel in. Neden bana kızgınsın sorabilir miyim? Oyunu kazanmadığım için mi? Ama sürekli onlar beni şey yapıyorlar. Ee, şey başımda duruyorlar. Ben de yapamadım işte. Yürü git ya. Ne oluyor yine? Tuvalet yaparken mi de geliyorsun? Aman çocuk ya.
Gitme. Dur gitme. Hayır ya, ben yine ne yaptım? Tamam özür dilerim. Neredesin? Neredesin? Ha orada. Diyor. Hemen gitmem lazım. Hemen gitmem lazım. Hemen gitmem lazım. Hemen. Oo. Ayça tamam özür dilerim. Neredesin? Ayça neredesin? Evine mi girdin? Nereye yaptın? Heh, Ayça'nın evi bura. Hı. Abone olayım ona. Cool. Ayça. Neredesin? Ayça. <clears throat> Burada da değil. Ee, bir şey diyeceğim. Ayça yok. Ayça yok. Bu ne lan? Bu benim peşime niye takıldı? Ne oldu? Ne? Ne? Neyse boş ver. Ya neredesin ya? Ya bu kız nereye gitti? Ya şaka mı bu ya? Yeminle şaka. Aha burada. Kız gel. Kız gelsene lan. Nereye gidiyorsun? Aha kayboldu. Nereye gittin lan yine? Hah burada. Gel gel tamam özür dilerim gel.
Onu da ver. Hoş geldiniz. Bize dondurma suyunuz tabaktan on lira eksiğiniz varmış. on lira. Dondurma. iki de ekmek.
Ha neredesin Ayça?
Bir sakız almak ister misiniz?
Öf yürü git Ayça ya. Seninle uğraşamam.
Şundan nazar alabilirsin abla.
Allah Allah.
Teşekkür ederim.
Geliyorsan gel, gelmiyorsan ben gidiyorum.
Saniyemi
Allah Allah. İki saat sen seninle mi uğraşacağım? Aha koluma taktım çantaya gidiyorum. Hı hı. Hı hı hı. Aa doğru, benim sandık dostum yok.
Aslında arkadaşım kim olsun ya? Şey oldu, Ayça oldu. Ee, Özgüç T V. Özgüç T V sıfır sıfır sıfır. Aa, karakterini değiştirmiş. Admin, ad, admin. Ay dur. Min. Admin. sıfır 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 sıfır. Hı. Şimdi Nimda. Ee, neydi? Hı. Nimda. Nimda. sıfır sıfır sıfır. Aa, sıfır sıfır. Hı. Evet. Arkadaşlarım oldu bir sürü. Hemen. Şimdi hmm, hangisi olsa? Aha, Nimda burada. Nimda, ne haber, harcının içine saklanmışsın. Maşallah. Dev kedi şimdiden gitti mi? Ben pek kedi seven bir insan değilim. Özellikle devasa olduklarında. Bu bana yardım, yardım günü hatıra, hatırlatıyor. Admin sana sorabilir miyim bir şey? Sorma. Tamam. S K Y. Bu, buralarda küçük bir tavşan gördüm mü? Beyaz güller, beyaz gülleri kırmızı kırmızıya boyanları gerekiyordu ama işi açlar. Ama işi açmışlar. Kaçar kaç kaçanlardan birisine gör, görsen yakalanmadan ön, dönme. Yakalanmadan dön. Hmm. Aha, Ayça'yı buldum. Ayça lütfen. Labubusu var. Ayça abi gel lütfen. Hadi lütfen Ayça.
Arkadaşlar farkındaysanız Ayça nerede şu an? Ay neyse eve gideyim. Ya Ayça ben de küstü ya. Aa, Ayça'nın evi bura. Benim evim nerede? Hı.
Tamam.
<clears throat> Nerede? Annem nerede bu sefer ya? Annem mağazadaydı. Dur mağazaya gideyim. Hmm, İnşallah annemi görürüm.
Bak beni dinle.
Nerede annem? Hı, yok tamam burada değilmiş. Nerede acaba? Of, annemi göremiyorum ya. Ya of ya. Ya sürekli benimle dalga geçiyorlar. Bıktım artık ya. Çirkin olduğumdan dalga geçiyorlar. Artık bıktım ya. Annem markete gitmişti. Birazdan gelir. Öf, annem ne zaman gelecek ya? Yarım saat oldu. Öf, onu bekliyorum yarım saattir ya. Hah, hı, hı. Aa doğru, evdeydi ya. Ben gideyim en iyisi eve. Annem, e, ben en son evdeydim. Anne.
Hı, efendim?
Ya bugün arkadaşım benimle küstü.
Kızım gönlünü al o zaman.
Anne alamıyorum çünkü e, özür diliyorum, hala affetmiyor, gidiyor.
Anlatma.
Anne lütfen yeni, yeni arkadaş bul bana.
Ne yapayım kızım ben? Yok.
Bak telefonundan da bak bakabilirsin istersen.
Yok yok yok. Ben bilmiyorum.
Uf anne ya. Hiç arkadaşım kalmadı.
Üzme kızım arkadaşlarını.
Anne üzmedim zaten. Kendi kendine gitti. Ee, şey oldu. Yaptı. Neyse ben gidiyorum. Hadi bay bay. Kendime yeni arkadaş bulurum.
Yumurta niye teyze var?
Efendim?
Yumurta ne var?
Tamam, ben hamurda e, hamburger yedim. Hadi bay bay. Of. Annem kendine git, yeni arkadaş bul dedi. Hemen git, gitmem, yeni arkadaş bulmam lazım. Gideyim Ayça'yla özür dileyim ya. Ayça'dan özür dileyim. İnşallah kabul eder. Ya yarım saat geçti, bu kız nerede diyecektim burada. Ayça lütfen başka bir arkadaşım yok, lütfen benimle barış. Lütfen. Özür dilerim. Hadi lütfen. Tamam gel. Gel.
Zeynep su versene bana.
Hadi gel seni anneme götüreyim. Anne biz bununla barıştık da. Değil. Ya da dur gel, ben senin arkanda olayım. Gel.
At da çekini.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videoda like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.